Herkese merhaba arkadaşlar, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün mobile Fatih Terim taktiği geldi benim menajer kısmımda. Hemen sizler için aldım. Şu anda da gördüğünüz gibi dört O O S bir S F olabiliyor bu taktik. Normalde dört bir iki üç şeklinde dört e, defansın önünde bir tane defansif orta saha ya da go yapabiliyorsunuz. Onun önüne iki tane go ve iki tane O O S normalde taktik ama ben go'ları da O O S yaptığım için, ileride oynadıkları için toplam dört tane O O S ve bir S F ile başlayacağız. Bakalım nasıl bir taktik olacak, hoşumuza gidecek mi? Bunu birlikte test etmiş olacağız. Etkinlik modunda hemen şuradan İspanya Ligi turu diyor. Hemen buradan devam et diyeceğim. İsterseniz maçımıza başlayalım. Maçımıza başladıktan sonra hemen takım yöneti-, yönetimi diyorum. Kadrom bu şekilde, yetmiş altı takım ruhu var. Bu bizi birazcık olumsuz etkileyecektir. Ama taktik iş yapar mı yapmaz mı birlikte kontrol edeceğiz. Sizlerden istediğim bu. Süperstar'da oynayacağım. Sizlerden istediğim şu kardeşlerim. E, hangi taktiği kullanıyorsunuz ve hangi dizilişte, bunu lütfen yorumlara yazarsanız ve videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Onayla diyorum ve maçımıza geçiyoruz. Arkadaşlar gerçekten mobil videolarında da artık taktik videoları paylaşacağım. Eskiden biliyorsunuz siyah top nasıl çıkarılır, işte efsane nasıl bulunur, bunları deniyorduk ve bunları, e, işe yarayanları sizlerle paylaşıyorduk. Bugün bu şekilde başlayacağız. Çok fazla konuşmayacağım. Aralarda sadece konuşacağım, inşallah sizler için etkili olacaktır. İleride iyi çoğalacağını düşünüyorum taktiğin. Evet, şöyle başladık. Şöyle vurdum ve Messi. Rakip Getafe verdi İspanya olduğu için kardeşlerim. Bir bakacağız. Acaba ee, şeyde nasıl olacak? Defans hattında nasıl olacak? Orta sahada çok fazla ileride oyuncu olacak kesin. Hemen şöyle veriyorum kanada. Kanatta iyi kaçtı. Messi'ye gelmedi. Evet, defansta biraz açık veriyor. Şöyle kaleye dönelim. Evet, kaleci aldı. Ee, sanki O O S'lerin fazla olması biraz birbirlerine çok yakın olmalarına ve bu bir dezavantaj sağlıyor. Bir bakacağız şimdi.
Güzel. Eğer orada Messi'niz varsa kanatlar iş yapıyor arkadaşlar ama kanattaki O O S'lerin kanada çıktığını görebiliyoruz. Evet, e, süper cancel yapamadık burada. Arkadaşlar Koulibaly bu arada çok iyi bir oyuncu. Gerçekten çok mutlu oldum onu aldığıma. E, çok iş yapıyor. Şimdi tekrardan Lionel Messi. Evet, bek adamını da kaçırabiliyoruz. Tekrardan verdim. David Soria için kolay bir top oldu. Evet, bu adamlar çok iç içe geçiyor. Bu O O S dört. O O S yaptığımızda çok içe geçiyor. Dostlar pozisyon güzel ama O O S'ler ileride çoğalırken, e, kesinlikle, e, bek adamlarına ihtiyaç duyuyorsunuz. İleri çıkması için.
Ah be, yapamadık. Messi ile gidemedik. Messi gerçekten arkadaşlar teşekkür ederim. İkon Messi'yi kampanyadan aldım sayenizde ve çok iş yapıyor. Messi gerçekten canavar. Dostlar defansta kesinlikle açık verecektir bu taktik. Defansif anlamda rakip zorlayamadı bizi makine ama e, bence defansif anlamda çok iyi bir taktik değil.
Evet kardeşlerim, şimdi yorumumuzu yapalım. Açıkçası e, Fatih Terim taktiği en azından Fatih Terim'in olması bir Türk teknik direktör olarak kullanılabilir, tabii ki de keyifli olacaktır. Sonuçta Türkiye'yi temsil eden ve Türk biri. Ama e, ofansif anlamda ben dört O O S'li taktikte istediğim kadar verim alamadım. Bence e, eğer ki bu taktiği alırsanız üç Go, iki O O S, bir S F yapın. Bu şekilde oynayın. E, bek adamlarını da getirdiğinizde gerçekten verimli bir taktik ama defansta çok büyük boşluklar veriyor. Ben şu an e, tabii ki de süper yıldız modunda oynadım gördünüz ama takım ruhum da çok iyi değildi. O da yükseldiğinde belki daha da farklı olabilir. Siz Fatih Terim'i kullanıyorsanız nasıl kullanıyorsunuz? Yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.